Merhaba değerli izleyenlerimiz. Hilal Özdemir'le Başarı Yolu'na hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün çok zarif, çok harika bir hanımefendiyle birlikteyiz. Kendisi terapist, aile, evlilik, ilişki danışmanı, nefes koçu ve yaşam koçu Sayın Merve Güvenlioğlu. Efendim çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız?
Hoş buldum. Ben teşekkür ediyorum öncelikle davetiniz için. Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Daha var mı böyle sıra sıra hepsini saydım. Yavaş yavaş özellikle şaşırmamak için tebrik ediyorum maşallah.
<laughs> Eee, evet, dahası da var. Eee, ben öğrenmeye çok açık bir insanım. Öğrenmeyi de çok seviyorum.
Harika.
Eee, bunun yanında ben şöyle bir şey ekleyeyim. Sosyoloğum, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkilerinde okumuş birisiyim.
Maşallah.
Evliyim, üç çocuk annesiyim. Ankara'da yaşıyorum.
Allah bağışlasın. Harika.
Terapistim, danışmanım ve koçluk yapıyorum söylediğiniz gibi.
Maşallah efendim daha ne olsun maşallah Merve Hanım.
Teşekkür ediyorum.
Harikasınız. E, işiniz hakkında diyeceğim. Biraz e, bilgi verir misiniz diyeceğim ama hangisini de vermek istersiniz özellikle? Siz e, hangisini tercih edersiniz?
Aslında çok iç içe alanlar bunlar.
Evet.
Ben birbirinden çok da koparamıyorum, ayrıştıramıyorum bu alanları.
Hı hı.
Eee, genel anlamıyla hepsinin, eee, fokuslanmış haliyle size bilgi vermeye çalışayım.
Lütfen.
Kişilerin yerleşmiş olan olumsuz kök inançlarını, negatif bakış açılarını, sabit düşüncelerini değiştirme ve değiştirmeye ve daha iyiye dönüştürmeye çalışıyoruz. Biz bu anlamda bireylere yardımcı oluyoruz.
Harika.
Kişinin neye ihtiyacı varsa sizin de söylediğiniz gibi yaşam koçluğu, aile danışmanlığı, evlilik ve ilişki danışmanlığı, kuantum, nefes, hangi alanda ihtiyaç gerekiyorsa biz o alanda destekliyoruz.
Aslında hepsi birbirinin bütünü. Hepsi de insanla ilintili bir şey.
Aynen öyle. Çok doğru.
Baktığınız zaman e, şimdi evlilik ve ilişki danışmanı ve terapistisiniz. E, sanıyorum bu pandemiden sonra e, küresel anlamda da birçok şeyde değişim oldu.
Hı hı.
E, insanlar eve kapandı.
Hı hı.
Özellikle işte evliler ya boşanmalar arttı ya da e, evlilikler çoğaldı gibi. Nasıl yansıdı size bu?
Tahammülsüzlükler arttı.
Biraz anlatmak ister misiniz lütfen?
Eee, tahammülsüzlükler arttı, evet, bunu biliyoruz.
Haklı olarak.
Ancak, eee, evlilikler de arttı. Özellikle genç jen- jenerasyon evliliğe sıcak bakıyor, bunu görüyoruz. Çok soğuk değiller, olumsuz çok etkilenmiş değiller.
Çok harika. Hı hı.
Daha çok bizim jenerikte, eee, boşanmalar artıyor. O da tahammülsüzlükler, dolmuşluklar, doymuşluklar tabii ki etkiliyor insanları.
Evet.
Eee, doğru iletişimle, sağlıklı iletişimle birbirini ifade edebilmek, birbirini anlamak, bir tarafın anlaşılır olurken diğer tarafın e, anlamaya yönelik hareket etmesi sorunları ortadan kaldırabiliyor.
Evet.
Biz de bu anlamda destek oluyoruz ailelerimize.
Harika efendim, iyi ki varsınız. Ee, peki efendim, neden bu işi, bu mesleği seçtiniz diye bir soru yöneltmiş izleyicimiz. Ne söylemek istersiniz?
Hı hı. Her insanın hayatında bir dönüm noktası vardır ve bu dönüm noktasını başlatan bir söz, bir cümle, bir durum, anı, olay illaki vardır.
Evet. Evet.
Benim de böyleydi. Ailemde ve çevremde bu anlamda çok önemli rol oynadığını, onların dönüm noktalarında çok önemli rol oynadığımı gördüm.
Size geldiler değil mi? Hep böyle sizden yardım talep, e, farkında olmadan.
Tabii, tabii, hani, tabii, evet, evet. Evet.
Baktınız ki herkese yardım ediyorsunuz.
Ve insanları şöyle çözüm odaklı dinliyorum.
Hı hı.
Yani mutlaka her şeyin bir çözüm olduğuna inanıyorum zaten kendi içimde.
Evet.
Ve bu anlamda insanları dinlediğim zaman yol alıyorum.
Harika.
E, bunun da çevremde, ailemde gerçekten etkili ve tesirli olduğunu görüyorum. O aldığım dönütlerde, dönüşler de hep olumluydu.
Hı hı.
E, ve bu işi de seviyorum. Neden? Zaten sıcağı sıcağına bu işin içerisindeyim. Neden insanlarla e, bu alanda devam etmeyeyim, sevdiğim işi yapmayayım?
Harika. İyi ki de.
Memnunum, seviyorum, keyif aldığım işin içerisindeyim.
Harikasınız. Peki efendim, bir insan neden terapiste ya da koça gereksinim duyar? Neden gider?
Hı hı.
Neden gitmelidir ya da bunun cevabını nasıl vermek istersiniz?
Hı hı. Aslında çok güzel bir soru.
Değil mi? <laughs> Neden gider?
<laughs> Neden gider? Biz insanoğlu göründüğümüzün aksine birbirimize çok muhtaç varlıklarız.
Evet.
Ee, bir diğerinin ilgisine, sevgisine ihtiyacımız var yani. Ee, ve insan, evet insan kendi kendinin en yakın dostudur ancak ikinci bir dosttan, üçüncü bir dosttan alacağı ilgi, sevgi, alaka, anlayış ona çok daha iyi gelecek.
Kesinlikle katılıyorum.
Hı hı. Ee, herkes yanına bir en yakın arar. Ee, insanlar da böyle, herkes böyle, hayvanlar da böyle bir en yakın arar. Paylaşabileceği, anlatabileceği, e, koşulsuz sevilip sevebileceği, yani koşulsuz bir şekilde inanıp güvenilebileceği birisini arar. Ee,
Tek kişi midir bu? Araya giriyorum ama böyle zaman zaman tek kişi midir bu birisi? Eee, tek kişi olmak, birileri mi?
biri veya birileri, tabii tabii biri veya birileri olabilir.
Hı hı.
İnsan bunu arar ve gerekiyor da bu paylaşımda olacağı.
Hı hı.
Ancak bunu her zaman yakın çevrenizde bulamayabiliyorsunuz.
Evet, bazen.
Ya da bulsanız da doğru bir iletişim olmayabiliyor. Size dönüşü iyi olmayabiliyor. İnsanlar yargılanabiliyor.
Doğru.
Ayıplanmaktan, kınanmaktan korkup kaçınabiliyor, kendi içine dönebiliyor.
Evet.
En yakınınız illaki vardır diyorum ya, bu en yakınınız bir anneniz olabilir, babanız, bir dostunuz, arkadaşınız veya kişinin kendisidir, kardeşidir, birisi vardır illaki. Ancak ne kadar yakınınız olursa olsun e, Hem kendinize hem ona e, her zaman doğruyu söyleyemiyorsunuz.
Bazen.
Her zaman gerçeklerle e, yaklaşamıyorsunuz. Bu anlamda da kendinize fayda sağlayamıyorsunuz.
Hı hı.
Biz tam burada devreye giriyoruz.
Harika.
İşte aranılan e, kişi biziz. Oradaki e, objektif, tarafsız, yargılamadan, anlayarak çözüm odaklı e, fayda sağlayabilecek kişiler bizleriz.
Harika.
Bir de şöyle, biz, e, siz de hak verirsiniz ki biz geçmişten günümüze çok farklı olaylar yaşadık. Her aile, her toplum, her insan değişiklikler gösterdi.
Evet.
Çok büyük değişimler yaşadık.
Kesinlikle.
Bu değişimler sırasında da e, çok farklı kalıplarımız oluştu, öğretilerimiz oluştu. Kimimiz anneannemizden, kimimiz dedemizden, kimimiz başka bir profilden gördüklerimiz, öğrendiklerimiz, geleneklerimiz, göreneklerimiz oluştu. Ve bunlar da baktığınızda geçmiş yıllarla bu yıllar arasında dilimize çok fazla sözcük yerleştiğini, hayatımıza çok fazla kalıplar, tabular ve inançlar yerleştiğini görüyoruz.
Evet, doğru.
Bu inançlar e, kimi zaman e, olumsuz etkiliyor bizleri.
İster istemez, evet.
Evet, bu olumsuz etkilerden arınmak isteyenleri, bu tabuları yıkmak isteyenleri, daha güncel, daha kendini iyi ifade edebilen, e, daha açık yaşayabilen bir birey haline gelmesi için kişilere yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bazılarında bu engeller, tabular kolay yıkılırken bazılarında çok da kolay olmayabiliyor.
Evet.
Çevremizdeki figürlerin bizi nasıl etkilediğine bir bakmak gerekiyor.
Evet.
Hı hı. Hangi tabuların bizlerde oluşmasına sebep olmuşlar? Bu tabular nelerdir? Bu tabular çünkü bu kalıplar bizi engelliyor, yavaşlatıyor, baskılıyor olabilir.
Evet.
Biz bunların değişim ve dönüşümü için varız. Bir de şu, her şey çevreden kaynaklı değil. Bazen kişi kendi kendini de baskılayabiliyor. Kendi kendine yetersizlik duygularına sahip olabiliyor.
Çok doğru.
Ee, işte bir, bir problem, yani bireyin bir problemi varsa, bir özgüven düşüklüğü, kendine olan inancında bir eksiklik varsa biz bu anlamda da e, bireye destek sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Kendine olan inancını, kendine olan güvenini arttırmak ve daha ileriye yol almak, onu daha ileriye taşımak alanında da destek oluyoruz.
Harika.
Hı hı.
İyi ki varsınız. Ee, peki bir e, soru gelmiş izleyicimizden.
Teşekkür ediyorum.
Bu işin zorlukları nelerdir diye sormuşlar. Ne söylemek istersiniz Merve Hanım?
Hı hı. Aslında şöyle, e, çok da bir zorluğu yok. E, Ancak ufak tefek karşılaştığımız zorluklar yine olabiliyor. Bunlar nedir? Bazen kişi geçmişinden hemen arınmak, kurtulmak ve olmak istediği geleceğe hemen inşa etmek istiyor.
Evet.
E, bu sandıkları kadar kolay ve hızlı olmuyor maalesef.
Eee, bunun bir hayat yolculuğu gibi bir süreç aldığını danışana anlatıyoruz.
Çok doğru.
Bazılarında bunu anlatmak, bunu ona açıklamak kolay olurken bazılarında biraz zorlanabiliyoruz.
Evet.
Eee, bir, bir süreç, eee, bir sürece girdik, bir iyileşme, değişme, gelişme sürecine girdik. Dediğim gibi bazılarında çok hızlı cevap verebildiği gibi bazılarında biraz süreç alabiliyor. Eee, yani bu, bu da aşılamaz bir şey değil, aşıyoruz da zaten.
Hı hı. Harika. Peki efendim, e, işinizin en keyifli yönleri nelerdir diye bir sorumuz daha var.
Hı hı. Bu işin keyifli yanları, e, aynı zamanda şu, beraber, e, danışanla çıktığımız yolda gelmek istediğimiz noktaya ve bazen gelmek istediğimiz noktadan daha ilerisine gidebiliyoruz.
Harika.
Bu inanılmaz keyif veriyor.
Hı hı.
Bir de şu, e, danışanlarda bazen onların içerisindeki çalışma sırasında çocuğa iniyorsunuz, çocuğu görüyorsunuz. Onların samimi, en şeffaf hallerini görüyorsunuz. E, bu beni inanılmaz, bende de çok farklı farklı pencereler açıyor ve ilhamlar oluşturuyor. Bu ilham da beni her daim, e, canlı, heyecanlı, e, ve işimde istekli kılıyor.
Hı hı. Harika. Peki efendim, e, programımızın da ismiyle müsemma. Sizce başarının yolu, başarı yolu nedir?
Hı hı.
Sizce başarı nedir?
Bence başarı nedir? Ee, önce niyettir diyorum.
Doğru.
Önce niyettir, sonra istikrardır, istektir, e, ve elinizden geleni yapmaktır. Elinizden geleni yaptığınız halde, e, istediğinize ulaşmışsanız ne âlâ. Ulaşamamışsanız bile en azından o yolda, e, bir emek sarf ediyorsunuz. Bu bile bir başarıdır.
Kesinlikle katılıyorum. E, peki, e, siz danışmanlık yapıyorsunuz aile ve evlilik ve ilişkiler üzerine.
Hı hı.
Siz nasıl motive oluyorsunuz? Neden, e, motivasyon sağlıyorsunuz? Siz nasıl rahatlıyorsunuz? Beyninizi nasıl boşaltıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Şimdi şöyle, e, ben danışanlarıma yaptığım işi aslında kendime de yapıyorum.
Öyle mi?
Hani kendime de yapıyorum ama tabii danışanlarıma çalıştığım gibi değil.
Hı hı.
E, ben biraz daha kendimle dostum. Biraz daha kendimle bütünüm, kendime yakınım.
Çok önemli bir şey.
Hı hı.
Çok önemli.
E, peki nasıl yapıyorum bunu? E, ben bir güneşin doğuşundan, batışından, bir yaprağın rüzgarda hareketinden, bir bulutun hareket edişinden, e, gerek yalnızken kendimle baş başayken, gerek kalabalıkların içerisinde mutlaka küçük de olsa bir detay yakalıyorum. Mutlu olabileceğim bir an yakalıyorum ve oradan besleniyorum. Orası beni inanılmaz, inanılmaz motive ediyor.
Farkındalık yani, değil mi?
Farkındalık, farkındalık, evet. Bu farkındalıkla zaten, e, her farkındalığımla kendime bir, e, Olumlu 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 anlamda motive edecek anlamda bir taş koyuyorum. Kendimi yeniden inşa ediyorum. Kendimi geliştiriyorum aslında.
Ne kadar önemli bir şey.
Hı hı.
Aslında insanın kendinin farkına varmak.
Yani, eee, ve şöyle, hani, olumsuz olumsuz olayların karşısında yıkılıp bırakmak yerine, eee, illaki onun da bir güzelliği olduğuna inanıyorum. Yani detaylardaki, yaşanmışlıklardaki, yaşanacaklardaki, ortamdaki ince güzellikleri mutlaka yakalıyorum. Bu da beni çok güzel motive ediyor.
Hayata dair yol, e, hiçbir zaman dümdüz bir satıh değil. Engebelerle dolu tekamül yolculuğumuz.
Hı hı.
Ve bu yolda ilerlerken elbette ki düşüyoruz, kalkıyoruz.
Evet.
E, dizlerimiz paramparça oluyor, avuçlarımız da dahil. Ama işte, e, esas nokta burada başlıyor bence. Hiç pes etmeden ayağa tekrar kalkıp yürümemiz gerekiyor.
Hı hı.
Böyle de diyebilir miyiz?
Tam olarak öyle, evet.
Değil mi?
Tam olarak öyle. Biraz daha hayatın özünü yakalayarak gitmek lazım. Hayatın içinden böyle geçerken mutlaka tat aldığımız, bize lezzet veren bir nokta vardır. Hızlanmadan o anları yakalayarak gitmekte fayda var.
Evet. Aynı şekilde ben de duygularınıza katılıyorum. Peki efendim, sizin en güçlü yönleriniz nelerdir diye bir soru yöneltmiş izleyicimiz. Ne söylemek istersiniz?
<chuckles> Evet, eee ben karşılaştığım güçlük, karşılaştığım zorluklar karşısında, eee, yılmayı, pes etmeyi sevmiyorum. Imm, tabii ki bu seçenekler her insan için kolay olandır ve genelde tercih edilendir. Ancak ben bunu tercih etmiyorum. Eee, ben bir şeye inandığımda oraya, eee, gönlümü koyuyorum, samimiyetimi koyuyorum. Elimden geleni, elimden gelen tüm kuvveti oraya, eee, adıyorum.
Harika.
İstediğimi alıyorum. Kaldı ki bizim işimiz, eee, zaten sabır ve azim gerektiriyor. Eee, benim güçlü yanım sanırım azimli olmam, gayretli olmam. Eee, samimiyet, gayret, çaba, azim diyorum.
Harika. Peki efendim, programımızın da sonuna geldik.
Hı hı.
Ee, son olarak izleyenlerimize, e, çiftlerimize, e, yeni evleneceklerimize ya da bu mesleği, e, edinecek olan gençlerimize söylemek istediğiniz mesajınız var mıdır?
Tabii ki. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eee, sevgili izleyicilerimize değerli vakitlerini bizimle paylaştıkları için çok teşekkür ediyorum. Size ve ekibinize davetiniz ve nazik, eee, nazik davetiniz ve sorularınız için çok teşekkür ediyorum. Şunu söylemek isterim. Öncelikle, eee, birbirinizden yardım alın, birbirinizden yardım isteyin, birbirinizden yardım almaktan çekinmeyin.
Çekinmeyin, evet.
Çekinmeyin, evet.
Bilmiyorsanız bilmiyorum deyin. Yani bilmiyorum çok önemli bir şey bence.
Evet, evet. Mutlaka yardım isteyin. Belki o anda dediğim gibi, hani, <chuckles> yanınızda bir danışan, bir koç olmayabilir ama illaki birileri var. O yanınızdaki kişiden yardım isteyin.
Hiç kimse yoksa dahi lütfen kendinizden yardım isteyin. Kendinizi ihmal etmeyin. Size yine en güzel destek sizden gelecek.
Kesinlikle.
Kendinizden de yardım isteyin. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu güçsüzlük değildir. Bizler güçsüz yanlarımızı bilerek güçleniyoruz. Güçsüz taraflarımızı keşfederek güçlenmeyi öğreniyoruz. Ne bekliyorsanız lütfen önce kendinize ve çevrenize onu ilk önce siz verin. Göreceksiniz ki her şey çok daha güzel olacak.
Evet, almadan önce vermeyi bilmek gerekiyor diyebilir miyiz?
Hı hı. Evet, evet, aynen aynen.
Çok teşekkür ediyoruz.
Nefesimizde dahi öyle değil midir? Önce vermek gerekiyor, daha iyisini ondan sonra alabiliyoruz.
Kesinlikle katılıyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. E, renk kattınız programımıza. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Efendim, aile ve ilişki danışmanı Sayın Merve Güvenlioğlu hanımefendi ile hayata dair, ilişkilere ve evliliklere dair konuştuk. Bize harika bilgiler verdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bir programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki sefere kadar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın efendim.